An itibariyle Armutlu çıkışındaki 7,5 dönümlük yeni yapmış olduğumuz parktayız. Bugün burada yaklaşık 50 kişi çalışmakta ve inşallah parkı bugün bitirecekler. Bu parkın içinde çok şey var. Daha çok spor yapan çocuklarımızı, gençlerimizi ve yaşlarımızı düşündüğümüz alanlarımız var. Yürüyüş parkuru, koşu parkuru. Bununla birlikte çocuklarımızın oyun tepeleri var. Güzel oyun bahçeleri var. Bunun dışında çok güzel bir havuzumuz var. Havuzun içerisinde tropikal bitkilerden tutun da kendi bitkilerimize kadar diğer bitkilerin olduğu alanlar var. Çocuklar için özel tuvaletimiz var. Ve arkadaşlarımız hafta sonu da olsa çalışmaya, üretmeye devam ediyorlar. Ben Hatay'ımız adına yapılan bu projelerden dolayı bütün arkadaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Hatay'ımıza hayırlı olsun diyorum ve bütün hemşerilerimize bu güzel parktan selamlar, saygılar diliyorum. Allah'a ısmarladık.